Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağım. Hemen şu demirleri alayım. Tamamdır. Şuradan gold da alayım. Tamam. Şimdi tamam. İşte egg var. Herkesin şöyle küçük siyah bir tane yumurtası oldu. Bir yumurta savaşları yani. Lan direkt ortaya gitme. Hayır mal. Whee! Şunu hemen güçlendirmem lazım. Hadi hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamamdır. Tamam. Bizim mal hemen gitti tabii ki de. Belli zaten. Ee, şunlar bize mi geliyor? Bir dakika. Sen gel. Sen, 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 sen. Tamamdır. Hemen şu yumurtayı şey yapalım yoksa kırılacağız. Şu ortaya giderse öleceğiz. Ha bizim adam mı? Yok. Olsun, bir takım gitti. Tamam, Ege kapattım. Şimdi şunlar gelmiyorsa ben de gideceğim. Tamam, bunlar gelmiyor. Tamam, zaten her şeyim tamam değil. Aa, bu öldüğüne göre kesin birileri geliyor. Ay, yapacağın yolu ben senin. Sana kim yol yapmayı öğrettiyse o adama alkışlıyoruz gençler. Gel. Aa, yemek almayı unutmuşum. Aa. Ne? Al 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 al. Fırla hadi bak, sen aç önü, ben de zıplayacağım. üç. Bir dur lan, bir dur. Heh, tamam tamam. Hadi. Gelsene bizim geri zekalı. Lan dondu vallahi. Ha. Gel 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 gel. Hadi ölecek hadi. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Vur. Adam kaçmasın bak hadi. O taraf tamam bitti. İşte bu, bir takım yok ettik. Şimdi direkt bizim base'e gidelim. Çabuk koş. Tamam. Tamam tamam. Aa, biz patladık mı? Yok tamam.
Tamam. Geldik. O son dört takım. Tabii bizimle beraber. Tamam. Seni kaç yapıyoruz? yirmi, yani on diamond. Tamam. O zaman dur. Kendime bir tane golden apple alayım hemen. İki tane alayım. Bir de yemek. Ondan sonra üç blok. Tamam. Siz gidin. Ve sen gel. Allah Allah, orada acayip kastı ha. Tamam. Hadi böyle az şöyle kısa olacak gibi gözüküyor. Tamam. Ee, zincir set çekeyim ben. Dur. Lan bir şey oldu. Aa, yanlış aldım. Şunlar patlamış mı? Evet. Vallahi bizim şey hiç güçlü değil. Hı. Şu egg'i kapatalım. Ha, tamam, şunu da alayım. Ha, tamam, burada alınacak bir şey yok. Ben şuradan diamond toplayayım. Hepsini de bu topladı. Tamam, bunu da açmış. O kaçıncı seviye lan? Ha, daha onun o kadar güçlü değil ki ortadakiler. O zaman dursun. Tamam. Tamam, bu çekildi. Çekildiğine göre biz buraya gidelim. Tamam. Tamam oğlum, hadi birisini daha patlatın. Zaten ortası o kadar güçlü yok ki. Kimse de güçlü değil. Ben işte on tane toplayayım. Lan bir tane. Hadi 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 bir tane bir tane. Hadi. Ondan tamam. Al hadi. Kullan. Dur. Hadi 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 hadi. Birazdan çıkacağım. Ortaya gideceğim. Herhalde pat, şurası patlamış. Biz zaten e, siyanı patlattık. Büyük şey. Dark blue kim? Bir şeyiz. Tamam. Biz green. Tamam. Yapacağımız tek dark blue, black. O kadar. Ben ortaya gidiyorum ya, dur. Elmas var mı? Yok, tamam. Ama bir sürü gold var ama olsun, dur. Hadi bakalım. Şöyle yukarıdan yol yapayım. Bak şu üste gideceğim.
Tamam. Hadi. Hop. Hop, arkamdan ok yapabiliyor muyduk ya? Neden beş kalp ki? Tamam, öyle öyle oynarız yani. Benim adam o da gelişsin de benim şu üste gitmem lazım. Üste gidersem hala diamond ile gold generator'ım ne farklı? Tamam, kimse yok değil mi? Tamam. Tamamdır. Allah ben yanlış. Whee! Altta diamond yeri var. üç takım kaldı. Bizi sayma ki. Tam burada olması lazım. Üstte miydi? Yok. Allah, altta iniyorum. Golden apple yiyorum. Tamam. Gelin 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 gelin. Onları patlatmam lazım. Onlar bize şuradan yol yapacak büyük ihtimalle. Şuradan bir goldları alayım, ben obsidian çekelim şeyi. Şimdi patlayacağız gibi duruyor. Hadi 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 hadi. Aa geliyor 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 geliyor. Geliyor. Tamam tamam. Bizim adam orada hala güçleniyor. Oğlum şu ilgi bir şey kapatsana. Niye her şeyi ben yapıyorum? Bu gelişiyor mu? Ne yapıyor ya? Adamlar geliyor hadi. Aa bak bayağı gold gelmiş. Hepsini aldım valla. Hiç acımadım. Ee, aman boşa şöyle bir gün çekiyorum. Hadi bir daha gidiyoruz ortaya. Obsidian zenginliğine oturduk. İşte bu. Şu ortaya yapmam lazım. Dur, kazma alabiliyor muyum? Kazma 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 hadi. Niye bu kadar çok kasıyorsun? Bir tanesini şuraya, bir tanesini de şuraya. Hop, hop, tamam. Tamamdır. Hadi ha, bu adam gold şeyini mi güçlendirmiş? Yok, bunu da ben güçlendirdim. Aa bu ne yapıyor ya? Dur. O zaman bir tane daha obsidian alayım. Obsidian on beş de evet. Şuraya da koyayım. Tamamdır. Ee, şimdi ne kaldı? Golden Apple alayım. beş elmas kaç diye. Ee, bundan da alamıyorum ki.
Oğlum bizim adam ne yapıyor? Güçleniyor mu? Hala aynı set. Ne yapıyor? Ha, bunlar üçüncü seviye mi yaptın? Aferin. Çok büyük bir şey. Tamam. Şöyle şurayı bir düzeltelim. Tamam. Şunu da alayım. Şimdi kendime bir tane kılıç. Sonra şey. Chestplate. Bot. Zaten Ege bayağı şey yaptım yani. Ege bir daha obsidian'ı koydum. otuz tane olsun gideceğim. Veya direkt ok mu alayım lan? Dur, direkt ok alayım. Ama bu oyun bayağı uzadı. Birazdan bitireceğiz. Ee, yirmi beş de a, otuz tane. Power punch, power punch, power. Ee, gold yok işte. Herhalde bu arkada chestplate hemen sandık mı var ya? Ha bak gördünüz mü? Arkada sandık koymuş yirmi. Ya yumruk on üç tamam. Dursun abi. Tamamdır. Şu o yayı onun oku alayım. Sonra herkese saldırmaya gideceğim de. Ee, bu kadar yeter mi ki ya? Dur bir de golden apple alayım. Bak, onlar herhalde bize şuradan. Ha, kim geldiler? Birisi atladı gibi oldu. Ha, bizim adam herhalde. Tamam, üç tane yeter. Şöyle yapalım. Ne yaptım lan ben? Heh. Tamam ben gidiyorum. Hop hop hop. Ay. Az da güçlü de mi gideyim? Hiç emin olamadım. Şunları alayım. Gitme gitme dur, beni bekle beni bekle. Gitme lan gitme. Dur. Ver ben de gideyim bununla. Şimdi ki kılıç alacaktım. otuzluk on iki şundan ver. Tamam. Şundan ver. Armor otuz iki otuz iki şundan alayım. Tamam o da kalsın ya. Tamam. Şimdi saldırmaya gidebilirim ama daim demir kazmayla neyi yapacağım? Olsundur. Tamam. Aa, aa ok yapmışlar. Vallahi gittik. Kim? Kimdi? Onlar yapmış. <gasps> Yuh, hayvan gibi attı. Az kalsın yani. Yani yolda olsam düşmüştüm yani.
Bizim adam burada. Bunlar kesin dur. Şu elimdeki gold'u da koyayım. Aman e, altınını falan yapayım. Bu kez saldıracağım. Aa, Black patladı. Onlar kesin ölür şimdi. İyi de işte Dark Blue'lar alacağız. Ha bizim adam patlatmış. Aferin lan. Sen burada boş boş takılıyor. Ama dur. Tamam şunları da alayım. Hop. Buradan falan yapalım. Ha, ölmüş ama. Dur lan bekle. Şöyle golden apple alayım. Bir de şundan alayım. Şu chest'i tamamlayalım. Tamam. Aa dur dur kalkan alayım mı? Dur kalkan alayım. Kaç ne kadar? on diamond var tamam. Ee, şimdi sen gel. Şimdi şuraya şöyle şöyle şöyle. Ve al da ok. Ok ok ok. Aa, ben çok yanlış aldım ya ya. Bunu almayacaktım. Punch alacaktım. İtiyordu. Ama şu anda Dark Blue'lar çok güçlü. Neden? Çünkü itiyorlar. Ama olsun kalkan aldım. Tamam. Şimdi kim kaldı? Black ve Dark Blue. Onlar herhalde şu Black, şeyde de Dark Blue. Ama onların base'i çok güçlü. Nedense. Tamam. Şunu giyeyim. Tamam. Tamam ben geldim geldim. Hoppa tamam. Tamamdır. Şş, sakin. Lan lan vuramadım. İkiden sıkıyorlar. Yuh dur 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 sakin. Ben niye buraya geldim? Uy, sakin sakin. Hayvan gibi itiyor. Ah düşeceğim. Düşeceğim. Düştüm. Ha vallahi gitti. Aa gitti her şeyim. Her şeyim gitti. Aa bizim adam kor. Hadi hadi hadi. Hemen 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 hemen. Şu anda var ya en güçsüzleri biziz ha. Çabuk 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 çabuk. Oğlum ya hiçbir şey yaramıyormuş lan kalkan. Sen de burada mal gibi dur. Hızlı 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 hızlı. Ha, bayağı da uzun oldu ha video.
Buradan atlasam nasıl geri geleceğim? İşte süper zeka. Bas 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 bas. Ok atıyorlar, ok atıyorlar. En güçlüleri şu anda biziz. Aa, öleceğiz. Çabuk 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 çabuk. Ortaya gitmem lazım. Orada acayip altın var. Şuraya da gideyim. Şunu az toplayayım çünkü bizim adam gelişiyor. Ben daha böyle durursam bizi direkt alırlar. Hadi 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 otuz ol hadi. Hadi. O yirmi dokuz otuz. Şuraya gideyim hemen. Bak lan oğlum bu ne? Ya yemek bitmiş ya. Ya saçmalığa bak ya. Hiç az koşmuştu önde. Vallahi gitti otuz elmas. Ya of, bütün şeyler benim oluyor ya. Oğlum bu, bu oyun bayağı uzun sürecek. Böyle olursa. Tamam, on tanesi burada. on tanesi de burada, yirmi. Ben bunlar şimdi gideyim düşürürüm. Gidip ben bunlarla bir chest plate miydi? Evet, chest plate derdi. Arma, pardon, yanlış söyledim. Hey. Şans işte bu. Bir kere takılı kalırsa tamam, on sekiz yirmi olsun, yine gideceğim. Tamam. Şunu da şuraya atayım. Ya atayım mı? Ha, bizim şu chest plate'e koyayım. Hani hepsine chest plate diyorum, dur. Sandık bu. Hadi. Yine mi öldüm? Aferin. Süper zeka insan yine öldü. Ben de öldüm aslında da olsun. Onun ölmemesi lazım. Valla şey yapıp gideceğim ben. Kalkan. Bir de ok yay. Öldüremezsem de artık. Vallahi ki. iki, üç. Ee, oğlum. Oğlum öyle bir zıplıyorsun ki aklım kaçıyor. Hadi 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 hadi. Allah yine yemek bitiyor, bitme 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 bitme. Adamlara bak ya. Oha bak sıkacak. Ha, avucunu yok. Şuradaki gold bak. Şimdi ne kadar geliyor? yirmi sekiz. Ortaya gelirse o benim öldürürüm, o beni öldürür. Dünyanın en zor sorusunu sordum. Şurada başka yok mu ya? Bunun üstünde bir de olması lazım diyor. Şurada bir yer.
Bakacağım. Hayır. Allah belanı yokmuş tamam. Onu öğrendik. Şuradaki goldu da alayım. Gideceğim. Tamam oğlum bak. Bu kez bittiniz lan. Neredeyse iki stack altınım oldu. Bu böyle giderse oho video otuz dakikayı bulacak. Vurma. Vurma vurma vurma. Hadi bakalım. Şimdi burada vurursam. Tamam. Sonra zıplayabildik. Ye, çöm öl gelsin oraya. Tamam. Ee, şimdi yay. Oh, oh, dur. Bundan alacağım. üç tane yeter mi? Olsun. Ha, dur. Buraya gelelim. Şimdi bu altmış dört elmas. T N T alayım iki tane. Sen gerek yok. Tamam. Bir de ok. Bu ne? Slow motion. Şunu alayım direkt ya. altmış tane ne yeter ya. Bu kez punch alacağım ok. Aa at of. Araya düşsem ağlardım ha. Lan bir dur. Orası senin, burası benim işte. Uf, bildirim geldi. Aa, bu çok uzun sürdü ya. Yeter yani. üç tane de elmas alayım. Sende ne var lan? Şöyle işte tamam. Tamam. Hop. Hop. Punch. Tamamdır. Hop hop. Aa dur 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 dur. beş gold diamond. Ama yani şimdi buna yetiyor. Yapacak bir şey yok. Zaten bu iyi tamam. Bunu hiç değiştirme. Allah dur dur dur. Allah hangisi denk gelirse hepsinden aldım. Siz şurada şöyle durun. Sen de şurada dur. Şu kırk beş gold'u da koyayım sandığa. Tamam. Siz de gidin. Bu kadar yetecek mi? Tabii ki de şuna iki üç tane daha alayım. Ya bize şey lazım ya. En birincisi.
altmış dört tane elmas biriktireceğiz. Çok çok uzun olacak ha video. Yarım saati bulur. O yüzden dur ben şuraya gideyim. Ya da şöyle mi yapsam bilekten. Şuradan şuraya gitsem dur. Bir deneyeyim. Bir tane bundan yiyeyim. Bence altın elmas oldu. Şimdi gideceğim ya da az daha yapayım. Hop. Bak buradan her tarafa yol var. Güzel. Ana bundan almadık da iki tane de bundan alayım. Ee, işte burada böyle. Evet arkadaşlar, videoda az aksaklık oldu. O yüzden video kendinden gitti. Tamamdır. Olsun. Bir şey olmaz. Şimdi Allah be. Oo, bir an tuşa takılı kaldı zannettim. Bak şimdi Allah belanı. Aa, düşüyordum. Niye bu kadar tehlikeli şeyler yapıyorum lan ben? Öldün lan sen, boşuna uğraşma. Sen ne varsa bizde yok mu? Hop. Gel. Gelsenize. Yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Yemiyor değil mi? Vallahi ben de hepsinden var evlat. Onu da söyleyeyim. Vur. Vur lan, ne olacak hadi. Hadi gel. Benim adam gelmezse burası böyle yanar o zaman. Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Bak yemiyor değil mi? Ben kendimi buraya sıkıştıracağım. Ha, ha düşürecekler, düşürecekler. Tamam o gitti, o gitti, o gitti, o gitti, o gitti. Hadi oğlum geçmiş olsun lan hadi. Bak tek tek vuruyor. Ah ah ah, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Gel. Gel de seni alayım. Oğlum sen daha tehlikedesin lan. Benim arkam güvenli. Lan oğlum önüme ne geliyorsun lan? Ah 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 ah, ah. Düşecek, düşecek. Lan oğlum şanslı lan. Acayip şanslı lan. Aa benim takım arkadaşım çıkmış. Aa ilgim de patladı. Ama zaten biliyorduk ya. Belliydi yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi eğlenceler.